Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle yüzü nehyeder. Yani asla bir mümin, bir müminin yüzüne tokat atması haram kılmıştır. Ve diyor ki kesinlikle yüze vurmayı, yüze vurmaktan kendini alıkoyun. Bir de mümin hiçbir zaman mümine karşı kinlenmemeli, buğz etmemeli. Çünkü diyor ki kızan adam diyor birçok yani haddi, yani mümine yakışmayan birçok şeylerin dışına çıkar. Dolayısıyla bir sahabe sormuş, bana öyle bir şey söyle ki ben de yani o şeyi yaparsam yani iflah olurum. Efendimiz bak böyle diyor. Bak ne diyor? Ebu Hureyre rivayet ediyor. Adam biri ya Resulallah bana bir tavsiyede bulun. O da diyor kızma. 3 sefer kızma diyor. Neden? Çünkü kızmak şeytandandır. Sabır Rahman'dandır. Dolayısıyla bir mümin sabırla, teniyle hareket etmeli. Asla kızarak şeytanın ekmeğine yağ sürmemelidir. Bununla ilgili Efendimiz hadisleri. Birinci hadis: وعن Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâtele ahadukum felyectenibil vechhe muttefakun aleyh. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun diyor aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz kavga ederse yüze vurmaktan sakının. Hatta başka yerde kim bir müminin yüzüne tokat atarsa, yaralarsa ona lanet olsun. Hadisin bu babla ilgisi gizli olup ancak düşünmekle açığa çıkar. Çünkü yüze vurmak insanın onurunu kırmaktır ve bu kötü ahlaktır. Hadis vurduğu zaman lafzıyla hadler bahsinde içki içenin haddi babında 1242 numaralı hadis geniş olarak bu konuyu almıştır. Oraya müracaat edilebilir. Muvaffakiyet Allah'ın yardımıyladır. Dolayısıyla Başka yerde diyor ki bir müminin yüzü diyor bütün Esma-i Hüsna'yı ne yapıyor? Temsil ediyor. Veyahut da yani başka hadiste ne diyor? Diyor ki İnna Allaha halakal insane ala suretir Rahman. Burada özellikle yüzü ifade ediyor. Dolayısıyla müminin bütün güzelliği, bütün yani şerefi, bütün yani hüneri yüzdür. Yüz, hatta ne diyor? Simahum fi vucuhim eseri sucud. Yüz, Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatını ve aynı zamanda o güzel yüzle secde eder, secdeyi temsil eden ve en güzel bir nedir? Müminin yüzüdür. Yüz, Esma-i Hüsna'nın aynasıdır ve aynı zamanda nedir? Yani bütün esma, bütün sıfatları yüzde müşahede edebiliriz. Evet. Yine Ebu Hureyre başka bir hadiste diyor ki enne raculen kâle ya Resulallah usini, dedi ey Allah Resulü bana bir şey vasiyet et. Bir şeyde vasiyette bulun. Kal la tagdib. La tagdab. Feraddede miraren. Kaç sefer sorduysa hep Efendimiz Selam şöyle buyurdu. La tagdab. Ahracul Buhari. Yani kızma. Defalarca soru sordu yine de kızma, kızma, kızma. Bu hadisin çıkaran hükümler nelerdir? Kızma, bu cevap ve tekrarı kızmanın kötülükle birleşmek olduğunu ve ondan kaçmanın iyilikle birleşmek olduğunu göstermektedir. Rivayetlerinden birinde belirttiğine göre adam şöyle demiştir. Ya Resulallah, sözünü söylerken düşündün mü? Evet, Hazreti Peygamber Aleyhisselam sözünü söylerken düşündüm ve kızmanın bütün kötülükleri içinde barındırdığını gördüm. Yani bir mümin düşünürse kızmanın içinde her türlü kötülük var. Çünkü kızmak şeytandandır. Nefisle karıştı mı her türlü kötülüğü ağzına alır. Ama sabır ise Rahman'dandır. Bütün iyilikleri barındırır. Evet, Allah'ım sabırla hareket eden müminlerden eyle. Şeytana, yani şeytanın girdabına girip de kızmayı hiçbir mümine nasip eyleme. Bunun sebebi şudur ki kızgınlık meydana gelmesinden korkulan bir eziyeti bertaraf etmek veya eziyet verenden intikam almak için şiddet kullanmaya sevk eden bir duygudur. Bundan da sövmek, küfür etmek, çirkin sözler söylemek, zina iftirası atmak gibi birçok haram kılınmış sözler kaynaklanır. Hatta bazen bu küfre sebep olabilir. Aynı zamanda kızgınlıktan dövme, yaralama, öldürme, mal telef etme gibi birçok haram kılınmış fiiller de meydana gelir. Yani kızmak neredeyse bütün kötülüklerin anasıdır. Ama sabır ise bütün iyiliklerin anasıdır. İkinci hüküm, Peygamber Aleyhisselam kızma tavsiyesi iki şeye ihtimallidir ki ikisi de önemlidir. Nedir bunlar? Birincisi güzel ahlaklı olmaktır. Çünkü cömertlik, yumuşaklık, tavazu, kimseye eziyet vermemek, hoş görmek, affetmek, öfkeyi yutmak gibi güzel ahlak örnekleri sebeplerinin varlığı anında bile kızgınlığı bertaraf eder. Evet, demek sabır bütün kötülükleri bertaraf eder. Ama kızgınlık bütün kötülükleri kapısı olur. İkinci ise hadisten kastedilenin kızgınlığa sebebiyet verecek işi yasaklanmasıdır. Çünkü kızgınlık insanı ele geçirdiği zaman, yani bir insan kızgınlığa esir olduğu zaman onun ne yapıp yapmamasına karar veren merci haline gelir. Şu halde onun emirlerine boyun eğmemek için nefsinle mücadele et ki kızgınlığın vereceği kötülük senden uzak olsun ve hemen gitsin. İşte Allahu Teala buyurdu ki Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an'ın gösterdiği yol budur. Diyor ki öfkelerini yutarlar. Kim? Gerçek iman eden müminler ve insanları affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. Demek ki kızan adam evet öfkeyi yutmaz, insanları affetmez, güzel davranışta bulunmaz. Ama sabrettiği zaman o zaman hem öfkelenmez, hem insanları affeder, hem de her davranışı en güzel bir şekilde davranır. Üçüncü hüküm, Hazreti Peygamber Aleyhisselam bizlere kızgınlığın bazı ilaçlarını öğretmektedir. Diyor ki kızgınlığın bazı ilaçları vardır. Yani ve likulli devain dain deva. Her bir hastalığın bir ilacı vardır. Kızgınlık da bir hastalıktır. Bunun ilacı nedir? Bunlardan biri şeytandan Allah'a sığınmak. Euzubillahimineşşeytanirracim demek okuması lazım. Biri Eğer ayaktaysan kızmış kimsenin oturması, bir diğeri susmak yani konuşmamaktır. Çünkü kızgın olan kimse bazen yerilecek, hatta büyük pişmanlığa sebep olacak sözler söyler. Bu bir diğer ilaçta kızgınlık anında git abdest al veya namaza başla. Bütün bunlar nedir? Kızgınlığın giderilmesi için birer ilaçtır. Birer reçetedir. Burada daha önce 1478 numarada geçen şu hadisi hatırlayalım. Asıl kuvvetli olan mümin kimdir? Kızdığı zaman kendisine hakim olandır. Yani elini kaldırmayandır. Dördüncü hüküm, Allah Resulü'nün ve müminlerin kutsalları adına misilleme yapmak, kızgınlıktan dolayı misilleme yapmaktan istisna edilir. Demek ki kızgınlıkla misilleme olmaz. Kızmadan misillemek gerekir. Resulullah Aleyhisselam hali buydu. O kendisi için misilleme yapmaz. Hatta mesela had anında dahi, yani haddat kişi, yani vuran kişi kızdığı zaman evet o yani adil, o hakim onu o vazifeden azleder. Neden? Vururken de yani had anında da o kızmak bir mümin hissiyatını karıştırmaz. Ancak Allah'ın haramlarından bir çiğnendiğinde onun gazabını hiçbir şey durduramaz. Cenab-ı Hak hiçbir zaman bizi şeytan ve nefse esir eylemesin. Daima Rahman'ın razı olduğu hareketler, güzel ahlaklar bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.